Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, böyle bir skandal görülmedi. Türkiye'ye karşı nükleer silah kullanalım dedi. Tek çözüm bu diyerek duyurdular. Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki adımları birçok ülkeyi rahatsız ederken son skandal çıkış gündemi alt üst etti. Star'da yer alan habere göre Türkiye düşmanlığı yapmaktan geri durmayan komşuda nükleer silah çıkışında bulunuldu. Yunanistan Türkiye'yi engelleyebilir mi başlıklı yazıda Yunan basını Türkiye'yi durdurmak için çeşitli akıl almaz önerilerde bulundu. Yunanistan'ın uluslararası kamuoyunun desteğini alabilmesi için Türkiye'yi saldırgan olarak gösterebilmenin hayati öneme taşıdığı dile getirilen Yunan basını, muhtemel bir çatışma durumunda Atina hükümetinin diplomatik avantaj elde etmek için Gökçeada, Bozcaada ve Trakya'nın işgal edilmesi gerektiğini ileri sürdü. Türkiye'nin caydırmanın en ideal yolunun Yunanistan'ın bir dizi nükleer silah ve füze platformlarına sahip olması gerektiği belirtilen haberde, daha küçük bir ülkenin daha güçlü rakiplerini caydırmasının tek yolu budur. Pakistan'ın nükleere sahip olması Hindistan'ı aşırı derecede temkinli yapıyor. Aynı şekilde İsrail'in nükleer sahibi olduğu bilgisi Arapları müzakerelere açık hale getirdi. Nükleer silahlar Kuzey Kore'deki Kim Jong-un rejiminin hayatta kalmasını sağlıyor ifadelerini kullandı. Hava ve deniz üstünlüğünün olmaması durumunda yenilginin kesin olacağını yazan Yunan basını, Yunanistan 1897'de yaptığı gibi büyük güçlere Türk ilerleyişini durdurmaları için yalvaracak değerlendirmesinde bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.